Bütün bu donanımlarıyla, altyapısıyla.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, sosyal medya hesabından Merkez Bankası'nın yatırım taahhütlü avans kredisi programına ilişkin değerlendirmede bulundu.
Fakat 2002 yılına kadar
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır'ın programa ilişkin paylaşımını alıntılayan Şimşek şunları kaydetti. Önemli bir program, dış ticarette önemli payı olan yüksek teknoloji ürünlerin üretimine güçlü destek sağlayacağız. Cari açığı kalıcı olarak azaltmayı hedefliyoruz. Süreçte teknik yeterliliği Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, finansal fizibiliteyi bankalar inceleyecek, nihai kararı ise Merkez Bankası verecek dedi. Şimşek programın ülke için hayırlı olmasını diledi.
2053'te biz biliyorsunuz bir hedef koyduk.
Kacır'da söz konusu programa ilişkin Merkez Bankası teknolojik ve stratejik yatırımlara odaklanan yıllık 100 milyar lira olmak üzere 3 yılda 300 milyar lira limit tahsis edilmesi planlanan yeni yatırım taahhütlü avans kredisi programını duyurdu. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak teknoloji ve strateji değerlendirmesi yapacağımız 1 milyar lira ve üzeri düzeyde yatırım projeleri için 281 üründen oluşan stratejik öncelikli ürün ve 261 başlıktan oluşan teknoloji alanları listesini yayımladık paylaşımını yapmıştı.
Harcamalarındaki payı %29'dan %61'e yükseldi.